Hmm, merhaba arkadaşlar. Bu bugünkü ikinci videom. Neden ben normalde bugün ikinci videomu çekmeyecektim. Fakat kaç gündür video göndermediğim için ikinci videoyu çekmek istedim. Neyse, iyi seyirler. Dön. İftarı bekleyen birçok kişi var biliyorum. Onlardan biri de benim. Neden durdum? Yanlışlıkla savur dedim sandım. Arkadaşlar bu oyunda çok şey yaptım. Hayatta şu an kaybetmek istemiyorum. Ay. Ne? Her şeyi yeniden mi yapacağım? Oho. Ya sen de ne biçim oyunmuşsun arkadaş? E ne var bım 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 bım. Gel yakala, gel gel. Ya arkadaşlar. Hı. Ya komşu. Komşum komşum, güzel komşum. Bir git artık canım komşum. Seni döveceğim yoksa. Çok sinirlenmeye başladım. Öncelikle canım komşum elektriğimi kesmek istedi. Hehe, artık elektriksiz birisin. Allah'a girdi.
Sen şu kutuyu şuraya bırak. Bırakalım ama kendimizi de yere atmayalım. Siz bunu yapmayın arkadaşlar. Şöyle kutuya kendinizi sıkıştırıp, ama benim bir şekilde komşu olandan kurtarmam lazım. Yoksa şey, hani mıknatıslı bir şey almıştım ya bir önceki bölümde. Ha, işte onunla oradaki aleti alamam. Gerekirse orada bayılarak, yani o beni yakalayarak, yani onu kurtarmam gerek. Neyse o şimdi bir lagda kalsın. Oo. Bak Allah. Allah'tan yanıma şey almışım bak, bir tane daha kutu almışım. Ama biz de neci acemi çıktık ya. İki saat bir merdivene çıkamadık. Ay işte bir dolaba çıkamadık ya. Çaktırmayın. Yanlış bir şey koydum oraya. Hmm. Şimdi ne çok gideceğiz, ne az gideceğiz. Tam olarak bahsettiğim buydu. Çok da gitmeyeceğiz, az da gitmeyeceğiz. Hmm. Ben normalde yine videoyu çekmeyecektim de. İftarı beklerken eğlence olsun dediğim. Şu an Minecraft gibi yaptım orada ha. Ya öf. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım orayı sonunda. Şimdi sıra kırdık buraya. Endişelenmeyin arkadaşlar, burada kapı var.
Uy. Ben bu kapıyı nasıl açmıştım? Arkadaşlar, ben yanlışlıkla bu tabloyu tıklamıştım. Hiç de farkında değilim tabloyu tıkladığımın yanlışlıkla. Sonra bir baktım kapı açılmış burada. İşte yol açılmış. Ya. Ne abi? Bak girer girse ama girmek istemiyor. Sen de bir git be tablo. Hı? Şimdi alalım biz şunu. Tamam biliyoruz biliyoruz. Daha demin de aynı şey bize gösterdi. Aç şunu. Şuradan al şu anahtarı. Bu da bagajın anahtarı. Bu nedir? Hiçbir şey anlamadım. Neyse haydi bakalım. Evet, buranın ardındaki odayı biliyorum ama ben kendi gözümle gö- görmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi komşuyu oradaki lagdan kurtarma vakti. Hı, tamam. Arkadaşlar anahtarı alalım. Anahtarı şuraya koyalım. Tamam, bunu alalım. Şimdi kapatalım. Evet. Aa, lagdan kurtuldu da komşumuz. Ya oraya gitme be. Bak ne güzel içerisi var. Oraya git. Aferin. Hadi bak görevimi alıkoyma. Ne koydum be? Ha, yine gördü bizi. Ha, ben yokum. Ya.
Bir dakika. Uh, evet arkadaşlar, iki saatlik çabanın ardından Clover'ı almayı başardık. Sökül. Yapma ya. Bakın çatıda oradaki kırık yerden gireceğiz. Hmm. Yani bizim mecburi evin içine girmemiz lazım. Ya of. Neyse arkadaşlar, bir dakika.